Merhabalar, ben Zeliha Gövem. Sizlere açık kapılarım hakkında bahsetmek istiyorum. Açık kapılarım neler? Kendimce fark ettiğim açık kapılarım, birinin bana soru sorduğumda soruyla karşılık vermesi. Buna sinir oluyorum. Yani sinirlerim dengedeyken birden alt üst oluyor. Bir diğer açık kapım işte nöbet usulü çalışıyordum eskiden. Nöbet tutarken sabaha kadar çok çalıştık yani arkadaşımla beraber. Sonra nöbet devredecek arkadaşlardan, devre alacak arkadaşlardan biri geldi ve dedi ki sabaha kadar ne yaptınız, oturmuşsunuz dedi bize. <laughs> Böyle başımdan aşağıya kaynar sular döküldü resmen. Çünkü sabaha kadar hiç oturmadan çalıştık. Ve bunun cevabı bu değildi. Bu da benim bir açık kapım. Yani birisi bana çalıştığım halde çalışmadığımı vurgulaması, işte sen bunu yapmamışsın, yaptığım şeyleri yapmamışsın demesi, bu da beni sinirlendiriyor. Başka açık kapı olarak çocuğumun bana benim açık kapılarımı fark ettiğini fark ettim. İşte mesela benden bir şey istediği zaman ben ona üzülme, üzülürsen çok kıyamıyorum sana demiştim. Hiç üzüldüğüne kıyamıyorum. Benden bir şey istiyor mesela, vermiyorum. Vermediğim zaman bana diyor, anne diyor bak ben çok üzülürüm, vermek zorunda kalırsın. <laughs> Yani çocuklar açık kapıları gerçekten bizlerden daha çok fark edip ve o yönde davranıyorlar. Söyleyeceklerim bu kadar.